Arkadaşlar merhabalar. Menopozda ciltten hormon tedavisi nasıl yapılıyor? Öncelikle menopozda en yaygın şikayetlerden birisi sıcak basması, gece terlemesi, kronik yorgunluk, yaşamda isteksizlik, uykusuzluk, libido kaybı. Bu gibi durumlarda kadınların östrojen seviyeleri ölçülüyor ve zaten 5-10 pikogram mililitre civarlarında bulunuyor. Menopozda bu şikayetleri gidermek için östrojen seviyesi böyle 60-80 pikogram mililitre seviyelerine çıkartılabilirse o zaman menopozun şikayetleri kayboluyor. Ve bu şikayetlerin bazıları saatler içinde, örneğin sıcak basması, yaşam enerjisinin artması, depresyondan çıkılma, bunlar haftalar içerisinde yorgunluğun azalması, haftalar içerisinde düzelen, toparlayan bir şey. O yüzden menopozda bu seviyeleri yükseltebilirsek şikayetleri engelleyebiliyoruz. Peki nasıl seviyeleri yukarıya çıkartıyoruz? Düşük östrojenin getirdiği bu şikayetleri giderirken ciltten doğal östrojen hormonu kullanılıyor. Peki hormon tedavisi neden ciltten öneriliyor? Normalde de yumurtalıktan kana verildiği için östrojen, ciltten östrojen kullanıldığında deriyi, cildi geçerek yağ dokusuna ulaşıyor ve yağ dokusunda rezerve ediliyor, depolanıyor. Oradan gün içerisinde yavaş yavaş kana östrojen salgılanıyor. Tıpkı yumurtalıktan yavaş yavaş salgılandığı gibi yağ dokusundan yavaş yavaş kana geçiyor ve tüm vücudu gezerek beyne, kemiğe, cilde, genital organlara ulaşarak menopozun şikayetlerini kandaki östrojen seviyesini istenilen noktalara taşınarak giderilebiliyor. Arkadaşlar ciltten doğal hormon tedavisinin önerilmesinin bir diğer nedeni de tıpkı yumurtalıktan salgılanan hormon salınımının birebir aynen taklit edilmesi olduğu için burada ciltten östrojen kana geçiyor, orada da yumurtalıktan kana geçiyor. Aslında yumurtalıktan gelen hormon sisteminin aynısı burada taklit edilmiş oluyor ve yumurtalıktan salgılanan hormonun aynısı ciltten kullanılıyor ve kan tahlilleriyle normal değerlere ulaştı mı kontrol edilebiliyor.